Nedir bu acil durum?
Komutanım, az önce bölgedeki istihbarat elemanlarımızdan acil kodlu bilgi geçildi. İçinde Detroit füzesi olduğu düşünülen kamyonlar yola çıktı.
Nereye gittiğini tahmin ediyor muyuz?
Lokasyonu belli değil ama Çolak'a teslim edilme ihtimali var.
Ne diyorsun sen? Hemen Ankara'yla görüntülü bağlantı kurun. Hemen.
Emredersiniz komutanım. Komutanım, iki tane silahlı İHA'mız kamyonları tespit etti. Vurmaya hazır halde bekliyorlar.
Tamam. Ankara'yla bağlantı ne durumda?
Hazır komutanım.
Bağla. Dikkat! Yarbay Erdem Kaçmaz. Görüş ve emirlerinize hazırdır komutanım.
Beni rahatla dinleyin arkadaşlar. Erdem, burada acil bir durum için toplandık.
Ben de durumu yeni öğrendim komutanım. İsterseniz sahaya bir özel kuvvetimi gönderebiliriz.
Durum değerlendirmesi devam ediyor.
Kamyonlar vurulacak mı komutanım?
Evet, ulusal güvenliğimiz için çok büyük bir tehdit oluşturuyor. Bunu göze alamayız. Bir dakika içinde taarruza başlayacağız.
30 saniye kaldı komutanım.
Komutanım, iki tane siyah jip konvoya katıldı.
Gördüm Erdem.
Vurduğumuz takdirde büyük bir krize neden olacak küresel bir güce ait olduğunu değerlendiriyorum. Taarruzu iptal etmeyi öneriyorum.
Öyle yapacağız. Zaten vuracağımızı anladıkları için konvoya katıldılar.
Evet komutanım. Ne öneriyorsunuz?
İHA'lar takibi kaybedene kadar uçmaya ve takibe devam etsin. Erdem. O füzeleri mutlaka bulmak zorundayız. Çolak'ın elinde çok tehlikeliler. 150 kilometre menzilleri var.
Emredersiniz komutanım. İstihbaratla iletişime geçip operasyonu derhal planlamaya başlıyoruz komutanım.
Hayırlı görevler. Beni mutlaka bilgilendirin.
Emredersiniz. Hemen İstihbarat Bölge Müdürlüğü'yle bağlantı kurun.
Emredersiniz komutanım.
Gördüğünüz karadan karaya ateşlenen uzun menzilli bir Detroit füzesi. Savaştan kalma. Yaklaşık 150 kilometre menzili var. Kötü haber şu ki biz bunların imha edildiğini düşünürken 12 tanesinin hala saklandığını öğrenmiş bulunmaktayız. 4 tanesi ise Çolak'ın elinde.
Ne demek bu? Bu 150 kilometre uzun bir mesafe. Karabayır dahil ülkemizin sınır bölgelerini hedef alabilirler. Ki bunlardan bir tanesi ana jet üslerimizden biri.
Yani bir çeşit misilleme yapacaklar komutanım.
Yapamayacaklar. Çünkü biz buna müsaade etmeyeceğiz.
Elbette komutanım.
Peki elimizde ne var?
Elimizde Çolak'ın bu füzeleri ateşleyebilmesi için güvenlik kodlarına ihtiyacı var. Bu adam kodları Çolak'a götürecek kişi.
Adamı mı alacağız, kodları mı?
İkisi de değil. Kodları alsak da yine bir çözüm bulurlar. Sizin göreviniz bu adamı takip edip füzelerin yerini bulup hepsini imha etmek.
Kodlar o delinin eline geçerse sıkıntı büyük. Her şeyi göze alırım.
Ateş, Fethi ile beraber bu Faruk denen adamın peşine düşeceksiniz. Size her zamanki gibi istihbarattan biri karşılayacak.
Komutanım müsaade ederseniz Ateş'le ben gideyim.
Neden?
Burada böyle durup beklemek istemiyorum.
Başka bir planın varsa bunu hoş karşılamam.
Asla komutanım. Sadece burada durup beklemek istemiyorum.
Tamam. O zaman hemen çıkın. Allah yardımcınız olsun.